Küçük Kadınlar dizisinde canlandırdığı Yeliz karakteriyle şöhreti yakalayan Fulya Zenginer, 32, anne oluyor. Bebek sevinci yaşayan Zenginer, müjdeli haberi yaklaşık 3 ay önce duyurmuştu. Heyecanı gün geçtikçe artan Fulya Zenginer, önceki gün objektif karşısına geçti. Kırmızı renkli ve kuzu desenli kombiniyle poz veren ünlü isim, belirginleşen karnını da gözler önüne serdi. İşte bebeğinin ismi bir hayli keyifli olduğu görülen Zenginer, o anları sosyal medya hesabından yayınlayarak ölümsüzleştirmeyi de ihmal etmedi. Güzel oyuncu, ayrıca, paylaşımına, Milan notunu düşerek, bebeğinin ismini de ilk kez açıklamış oldu. Bebek hediyesi. Öte yandan birkaç gün önce de Fulya Zenginer'e, eşi Kuntay Tarık Evren'den bebek hediyesi geldi. Grafik sanatçısı, 4 ay sonra erkek bebek dünyaya getirecek oyuncuya İtalya'nın Milano şehrinden ev aldı. Çift, yaz aylarında şehre giderek hem tatil yapacak hem de tarihi yerleri gezecek. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece GC link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.